Konya Doktor Ali Kemal Belviranlı Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nin hemen yanında park halinde duran bir otomobil çevredekilerin dikkatini çekti.
Sizin bölgede olmuş altmış iki seksen dört olsun.
Araçtaki şahıs iddialara göre yarı çıplak vaziyetteydi ve kıpırdamadan duruyordu. Otoparka çağrılan polis ve sağlık ekipleri şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Güvenlik şeridi çekildi, çalışma başlatıldı. Araçtaki cansız bedenin altmış yaşındaki Mustafa Ataseven'e ait olduğu belirlendi. Olay yerindeki incelemelerin ardından Ataseven'in cesedi Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Ataseven'in kesin ölüm sebebi otopsiyle belirlenecek.